Selam değerli kardeşlerim. Bismişah, Allah Allah, Allahu Ekber, Destur Allah, eyvallah, hu hu dost, alemlerin Rabbi Yüce Allah'a hamdolsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illahu, la ilahe illahu, la ilahe illahu. Üçlere selam olsun, yedilere selam olsun, kırklara selam olsun. Tüm melekut alemine selam olsun, tüm peygamberlere selam olsun. Gül kokulu peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya selam olsun. Ehli beytine, 12 imamlara selam olsun. 313 erenlere selam olsun. Tüm evliyalara selam olsun. Şehitlere selam olsun. Yüce Allah'ın seçkin kıldığı kullarına selam olsun. Alemlerin Rabbi Yüce Allah'a hamdolsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kardeşlerim, En'am suresi 6. En'am suresinin 159. ayetini okuyacağım kardeşlerim. Bismişah, Allah Allah, Allahu Ekber, Destur Allah, eyvallah, hu dost. Sonsuz sevgi ve merhametin sahibi Yüce Rabbimin adıyla, Yüce Allah'ın adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Dinlerini bölüp parçalayıp grup grup olanlar var ya, senin onlarla bir işin olamaz. Onların işi ancak Allah'a kalmıştır. Sonra o onların ne yaptıklarını kendilerine haber verecektir. Burada kardeşlerim, dinlerini bölüp parçalayıp grup grup olanlar var ya, senin onlarla bir işin olamaz diyor Yüce Rabbim, Yüce Allah. Dinlerini bölüp parçalayıp grup grup olanlar. Gerçekten ahir zamanda kardeşlerim dinlerini bölüp parçalayıp grup grup oldular. Bakıyorsunuz cemaat cemaat, tarikat tarikat, grup grup ayrıldılar. Mezhep mezhep, mezhep açtılar. Farklı bir grup kurdular. Öbür mezhep farklı bir grup kurdu. Öbür mezhep farklı bir grup kurdu. Başka toplumlar Musevilik dedi, Hristiyanlık dedi. Halbuki Yüce Allah katında din İslam'dır. Tektir. İslam'dır. İslam dinidir. Yüce Rabbim bildirmiştir Kur'an'da. Yüce Hak katında din İslam'dır. Bu ahir zamanda bölüp grup grup ayrıldılar dinlerini. Senin onlarla işin olamaz diyor Cenab-ı Hak, Yüce Rabbim. Bu zamanlarda insanlar gördüler. 73 fırkaya ayrıldı. Grup grup. Kimisi Musevilik dedi, kimisi Hristiyanlık dedi, kimisi Şafi mezhebi, Hanbeli mezhebi dedi. Kimi Maliki mezhep dedi, kimi farklı bir mezhep dedi. Kimi cemaat cemaat ayrıldılar, kimisi tarikat tarikat şeklinde ayrıldılar. Farklı farklı tarikat şeklinde ayrıldılar. Gördünüz. Birçok gruplara ayrıldılar.
Bunların hangisi doğru yolda? Ahirette çıkacak. Cenab-ı Hak haber verecektir diyor Kur'an'da. Kardeşlerim. O yüzden dost doğru yolda ilerleyin kardeşlerim. Neler oluyor anlayın. Grup grup ayrılanlar kimler? Dinlerini bölenler kimler? Onların peşinden gitmeyin. Sizleri buradan uyarmış olayım kardeşlerim. Yüce Hak katında din İslam'dır. Düşünün, tefekkür edin. Dost doğru yoldan gitmeyi Yüce Rabbim nasip ihsan eylesin kardeşlerim. Sizleri seviyorum Yüce Hak için. Alemlerin Rabbi Yüce Rabbimize emanetiz. Saygıyla, sevgiyle, esenlikler kardeşlerim.